Evren Enerji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ne olacak? Numerolojiye göre sıkıntılarımızı nasıl aşarız? Bu sıkıntıların üstesinden nasıl geliriz? Rakamlar bize nasıl rehberlik eder? Bunları öğreneceğiz ve öğrendikten sonra da kendi hayatımızı yönlendirmenin kolaylığının farkına varıp daha bilinçli, daha farkındalıklı, daha sağlam adımlar atarak bu yolculukta yürümeye başlayacağız arkadaşlar. Tabii ki derse geçmeden önce kanalıma abone olup, beğenip, yorum yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Çünkü bu kanal sizin isteklerinize göre şekillenen ve büyüyen, bu niyette olan ve bu niyetle kurduğum çok güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum. Eğer şimdi hazırsanız hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi numerolojiye göre sıkıntıları aşma şeklimiz bizim pin kodumuzla alakalı dedik. Pin kodumuzun 4. hanesi bizim sıkıntılarımızı nasıl aşacağız? Peki bu sıkıntıları aşma şeklimiz, yani sıkıntı bu rakamdan mı gelecek yoksa bu rakamın pozitif yönlerini kullanarak mı biz bunu aşacağız? İşte tam da bu noktayı size anlatacağım. Tabii ki de sıkıntılar türlü türlü yerlerden gelebilir. Madem bu dünyada yaşıyoruz, birçok olasılık var. Bu olasılıklar dahilinde de her türlü sıkıntıya kendimizi geliştirmek için bu alanlarda kas geliştirmemiz gerekiyor. Yani bilgiyi öğrenmemiz gerekiyor, farkındalıkla bakmak gerekiyor, derinleşmemiz gerekiyor. Şimdi dördüncü hane, biraz buradan size anlatmak istiyorum. Dördüncü hane neydi arkadaşlar? Hangi çakramız? Kalp çakramız. Kalp çakramız neydi bizim? Madde ve mana arasındaki köprümüzdü değil mi? Yani biz bundan önce 3 çakra var, daha sonra kalp çakrası 4. çakra ve sonrasında 4 çakra var. Peki bu 4. hane neydi? Bir filtrelemeydi. Bu filtrelemeden de ne yapıyorduk arkadaşlar? Üst aleme geçmek için, yani bir level atlayabilmek için sıkıntıları göğüsleyip ve buralarda gelişim göstermemiz gerekiyordu. Sıkıntı dediysem de hemen üzülmenizi istemiyorum. Tabii ki de şöyle bir yazalım ve mor bir kalp yapalım. Şöyle, sıkıntılar neden vardır arkadaşlar? İnsanların sıkıntıya uğraması öncelikle kişiye gelişim sağlar. Daha sonra kişiyi kalbi boyutta açacağı içinde kişiyi merkezler.
Merkezlemek ne demek? Yani bazen kişiler gerçekten kendi fıtratına aykırı hareketler yapabiliyoruz hepimiz. Daha sonra hop bir sıkıntı geliyor ve diyor ki kendini bu konuda merkezle. Senin fıtratına uygun değil. Ve dolayısıyla da biz burada ahvah edip vaveyla etmek yerine içerisindeki mesajı görmemiz gerekiyor. Evet, böyle bir hata yaptım ama ben bunun üstesinden gelebilirim. Ben bunun üstesinden aşabilirim tabii ki de. Bu da tabii ki de karşı tarafı suçlamak değil, kendi melekelerimize, kendi donanımımıza güvenerek bu sıkıntıları aşacağız. Göğüsleme şeklimiz her zamanki gibi diğer yani sıradan kişilere göre daha farklı olmak zorunda. Neden? Çünkü bizler gelişim yolcularıyız. Sıkıntıların başka bir bize pozitiften yönü nedir? Yeni bir bakış açısı oluşturur. Bakış açımızı da oluşturdu arkadaşlar. Baktık ki evet bir sıkıntı geldi. Onu öncelikle bir bakış açımıza göre aldık, süzgeçledik kendi bilinç seviyemize göre. Yeni bir bakış açısı oluşturarak o şekilde baktık. Daha sonra dedik ki biz herhalde kendi aksımızdan, fıtrattan uzaklaşmaya başladık ve bu yüzden de kendi hayatımızda merkezlendi. Peki sıkıntıları aşa aşa ne oluyor arkadaşlar? Kişi gelişim gösteriyor. Yani bu alanlarda kas geliştirdiğimiz zaman diyoruz ki evet böyle bir sıkıntı gelmişti, ben bundan dersimi aldım, geliştirdim, kendimi merkezledim, yeni bir bakış açısı oluşturdum ve bana aslında bu sıkıntı hizmet etti. Ama aslında her sıkıntının da arkasında bir mesaj vardır. Önemli olan bu mesajı görmek. Bizim sıkıntıları aşma şeklimiz ne demiştik? Dördüncü haneye gelen rakamın bize verdiği mesajın pozitif özelliklerini kullanacaktık. Hemen şimdi birazcık da rakamlardan gidelim. Şimdi dördüncü hanemize şöyle kocaman bir kalp çiziyorum. Burası bizim dördüncü hanemiz ve kalp merkezimiz. Dördüncü hanemize bir rakamı geldi diyelim. Bir rakamı eğer pin kodunda dördüncü hanede ise kişiye diyor ki lütfen artık cesaretli ol. Bir başlangıç yap. Evet sen sıkıntılar yaşayacaksın çünkü dünyada yaşıyoruz. İster istemez burası bir okul ve gelişim göstereceksin ama pısırıklığı bırak artık diyor. Bir adım at, bir cesaretini, gücünü kullan diyor. Yani bu gücünü kullan ve öfkeni yönetmeyi öğren. Mesela diyelim ki bir kişisinde agresifse eğer, öfkesine yenik düşüyorsa ne oluyor arkadaşlar? Bir sıkıntı geliyor. Öfkeleniyor, agresifleşiyor ya da eğer yorgun bir savaşçıysa, atasından gelen bir karması varsa, bunu yine hepsini anlattıktan sonra anlatacağım.
Ne yapıyor? Tembelleşiyor. Bana ne aman diyor. Ben yeterince, yani atalardan getirdiği enerji ne oluyor? Çok fazla savaşmış. Artık 4. nesilden gelen torun burada tembellik yapıyor. Ama ataların senin cesaretçiydi, savaşçıydı. Sen de artık bu pozitifi kullan ve buna göre adım at ve bir başlangıç yap. Ayaklarını yere sağlam bas. Başkalarının ardına sığınarak, başkalarına dert anlatarak sıkıntılarını aşamazsın. Kendinin farkında olarak ve başlatarak ve çözüm üreterek, sağlam durarak bu sıkıntıları aş diyor. Eğer birse. Peki geldik 2'ye. Eğer ki 4. çakramızda 2 rakamı varsa diyor ki biraz diyor işbirlikçi ol. İnsanlarla konuş, onlara anlat, onların da sözlerinin ardındaki hakikati duymaya bir niyet et. Ya da insanlarla beraber ticaret yapmayı öğren, güvenmeyi öğren, koşulsuz sevgiyi öğren ve buralardan sınanacaksın diyor. Mesela diyelim ki arkadaşlar, demeyin ki ya iki gelen kişi hep ilişkilerden mi sınanacak? Hayır, öyle bir şey yok. Diyelim ki iki gelen kişi ne olsun, iflas etmiş olsun. Kişi iflas etti. Bir baktı ki şöyle pin kodu hanelerinden dördüncüsü 2. Diyor. Peki ben ne yapmam lazım? Yani bu iflastan kendimi nasıl kurtarmam lazım? İşbirliği yapmam lazım. Ticaret. Diyelim ki kişinin parası yok. O zaman ben de fikir alışverişi yaparım. Sözlerin ardındaki manaları duyarım. Ya da kendimi tabii ki de kalbi boyutta sevgiyi açarım ve insanların bana yardım etmesini, sevmesini, ki sevgi en büyük enerji diyoruz. Buralarda kas geliştiririm ben de. Yani illa da böyle sürekli ilişkilerden sınanacak diye bir şey yok ki. Burası dünya arkadaşlar. Birçok olasılık var. Bu olasılığın hangisi bizim için sınav, hangisi bizim için gelişim, hangisi bizim için ileriye adım attırdığını biz bilemeyiz. Her an hazırlıklı olmalıyız ve dolayısıyla da bize burada verilen, yani dördüncü hanede verilen rakamın pozitifini kullanarak sıkıntılarımızı yapacağız. Konuşarak mesela 2 ise konuşacaksın, işbirliği yapacaksın, insanlara güvenmeyi öğreneceksin. Eğer ticaret yapıyorsan birazcık bu konuda dikkatli olacaksın. Ticaretten de sınanırsın çünkü. Ya da sırrını başkasına vermeyeceksin. Çok boş da konuşmayacaksın. Yani bilgili ve seni ileriye adım attıracak şekilde konuşacaksın. Güven problemi yaşayabilirsin, çok normal. Herkese de güvenmeyeceksin kardeşim. Birazcık da eleyeceksin, inceleyip sık dokuyacaksın. Yani bunları kişilerin öğrenmesi lazım. Yani buralardaki rakamların pozitiflerini zaten hayatımıza geçirdiğimiz zaman mutlaka biz arkadaşlar faydası oluyor. Geldik 3'e.
Üçüncü hane. Yani bizim pin kodumuzun dördüncü hanesine 3 geldiği zaman. Kişiye bir sıkıntı geldi. Hemen dedi ki ben şu 3 rakamının bir pozitif haline bakayım dedi. Pozitif halinde ne var? Kişiye diyor ki sağlıklı ego. Neymiş? Sağlıklı ego. Çok da mütevazi olma. Mesela üçlerde böyle problem olabiliyor. Yani çok aşırı mütevazi, çok zariftir, çok böyle sanatsal, ilham doludur, sürekli üretkenliktir, başkalarının işlerine de yardım ederler. Ya o kadar böyle o egosunu öldüren kişiler de var. Sürekli yardımın artık dozunu artırıp da sağlıksız bir ego oluşturup yani kendi kendini ezen bir ego oluşturan kişiler de var. Ama buralarda teşekkür edilmesini gerektiren durumlar da var arkadaşlar. Öncelikle 3'teki kişi 3 gelmişse sağlıklı ego. Sağlıklı ego ne demek? Kendimin farkına varmak demektir. Aşırı mütevazilik de kibirdendir. Bunu yapmamamız gerekiyor. Eğer ki farkındaysak, yaptığımız işten eminsek teşekkür ederiz karşımızdaki kişiye. Evet bu konuda gelişim gösteriyoruz deriz. Ya da bir sanat eseri ortaya sunduksa, bir üretkenlik yaptıysak insanlar buna wow ne kadar da güzel yapmışsın, çok ilham dolu, çok yaratıcıymış dediği zaman bu teşekkürleri kabul edin. Yok canım işte herkes gibiyim ben de falan demeyin. Burada egonuzu sağlıklı yönden besleyin. İnsanların sizi onaylamasına da izin verin. 3 kişisi ne yapacakmış arkadaşlar? Öncelikle kendini bilecekmiş. Daha sonra ne yapacakmış? Merkezleme. Yani sapmayacakmış. Çünkü 3 kişisinde şöyle bir şey, yetenekleri yüksek olduğu için arkadaşlar her alana kayabiliyorlar. Yani birçok alanda yeteneği oluyor. Bir yerde uzmanlaşmak gerektiriyor ama kişi uzmanlaşamıyor. Asla bunu yapamıyor. Böyle olduğu için her şeyden yani %20 o farklı bir bilgin var. %35 farklı bir yerden bir bilgin var. Ama hiçbir yerde uzman değilsin. Ucundan kıyısından öğrendiğin bilgi de senin gelişimine zaten faydalı değil. Dolayısıyla ne yapması gerekiyor? Bir alanda uzmanlaşmalı ya da maksimum hadi iki alanda uzmanlaşsın. Ve burada üretkenliğini, gelişmişliğini, ilhamını bu alanda yapsın. Sevgi dolu, neşeli. Üç insan çok neşelidir. Sever de yani burayı. Sıkıntıları neşeyle aşacak. Güzel bir ego oluşturacak. İnsanlara hizmet etmek yerine kendi egosunu sağlıklı bir yerden besleyebilmesi için kendi mental gelişimine önem verecek ve kendini bir alanda merkezlemeyi, hadi iki alanda merkezlemeyi de öğrenecek. Peki 4 geldi. Dördüncü hanemize 4 geldiği zaman arkadaşlar ne yapacağız? Burada da 4 geldiği zaman 4 neydi arkadaşlar? Sevgi, denge, alma verme dengesi. Şimdi kalp çakrasına denk geliyor mu? Orada akciğerleri de düşünün. Akciğerler ne yapıyor arkadaşlar? Soluk alıp soluk veriyoruz değil mi? Yani sürekli bir denge, alma vermede bir denge var. Yani iki nefes alıp bir nefes vermiyoruz. Böyle bir şey yok. Ya da nefesinizi ne kadar tutuyorsunuz mesela, sonuç itibariyle yine bırakıyorsunuz. Şimdi 4'teki kişilerin de arkadaşlar sıkıntıları aşma şekli öncelikle sevgiyle, sıkıntılarını da sevgiyle kabul etsinler. Bir de 4'ün şu özelliği vardır arkadaşlar: uzmanlaşma, profesyonelleştirme ve aynı zamanda sağlam zemine oturtma. Eğer bir konuda sorun yaşadıysa kişi diyecek ki ben bu sorunu nasıl bir zemine oturtamadım? Nerelerde hata yaptım? Bunun arkasındaki sağlam olmayan hangi doneler vardı? Ya da başkalarının fikirlerini çok önemsedim, kabul ettim ama kendim aslında uzmanlık alanımdan şaştım ve diğerlerine daha çok güvendiğim için onlar benim bu zeminime oturmama engel oldular deyip soruna göre kendisi bir profesyonellik geliştirecek. Ama öncelikle arkadaşlar 4'te varsa şöyle bir durum da var. Kişinin kendini ya da diğer insanları sevgi alma vermede, yaptığı işi sevmede, hani hep deriz ya böyle yaptığınız işe sevginizi katın, o güzelleşir. 4 kişisinde sevgi yok. Yani bunu görev olarak ediniyorsa sıkıntıları aşma şeklini de bunun ardındaki sevgi enerjisini görmeyebilir. Ben hep yine söylüyorum, burada da söyleyeceğim. Lütfen sıkıntılarınızı da sevin arkadaşlar. Sıkıntılar kötü şeyler değildir. Onları sevin, size verdiği mesajları alın. Yani bu bir zarf, bu zarfı açın, okuyun ve burada gelişim gösterin ki hayatta ilerleyebilirsiniz. Onun için 4 kişisi uzmanlık geliştirmek zorunda, sağlam zemine oturtturmak zorunda ve sonrasında da buradan ders alıp ilerlemek zorunda. Şimdi geldik 5'e. Buraya şöyle bir 5 yazalım. Geldik 5'e arkadaşlar. 5 kişisinde de şöyle oluyor. Sıkıntıları nasıl açacak arkadaşlar? Bu bir kere konuşmalarına dikkat edecek. Bak bu dil belasıdır. Yani bu kişi imtihan oluyorsa mutlaka konuştuğu kelimelerden, sözlerden ya da konuşmaması gereken ortamlarda gereksiz bilgi vermesinden, bundan kaynaklı problem yaşıyor olabilir. Peki diyelim ki herhangi bir problem yaşadı. Bunu nasıl aşacak? Bizim için önemli olan şey bu rakamın pozitifini kullanmak, aşmak. Peki 5'in pozitif özelliğini arkadaşlar keşfedecek. Bu sıkıntıyı evet ben yaşadım ama ben bunu konuştuğum için mi yaşadım? Dedikodu yaptığım için mi benim başıma geldi? 5'lerde şöyle bir durum da var arkadaşlar. Konuştukları şeyin tezahür ettirmeleri daha kolay oluyor. Çünkü dilden çıkan her şey dua hükmüne geçiyor ve 5 kişileri lütfen olumlu, pozitif şekilde sıkıntıları geldi ama onları pozitif bir şekilde olumlamalar yaparak, iyi düşünerek, iyi cümleler kullanarak bunu aşabilirler de. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, sürekli sıkıntıdan bahsetmeyecek, probleminden bahsetmeyecek, probleminin çözümünden bahsedecek. Bunu dilinden çıkaracak, kulağı duyacak, bilinçaltı buna ikna olacak ve daha sonra da bu yeryüzünde zuhur edecek ve kişi bu alanı aşacak. Ama bunun öncesinde tabii ki de araştıracak, gezecek, görecek, analiz yapacak, zekasını kullanacak, başkalarının dediği değil, kendisi bu konuda ne düşünüyor? Önce kendi fikirlerine önem verecek ve bu şekilde de sıkıntılarını inşallah aşacak. Ve daha sonra geldik 6'ya. 6 arkadaşlar sevgi ve sorumluluktu dedik aynı zamanda. 6 geldiği zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bir kere nerede bu sıkıntı geldi ama benim bu sıkıntıda sorumluluk almadığım alan neresi? Öncelikle bir bunu öğreneceğiz. Nerede sorumluluk almadım da bu sıkıntı benim başıma geldi? Bunu yapacak. Daha sonrasında tezahür yeteneğini kullanabilir. Bu sıkıntıyı aşma şeklinde hayal edecek, imgeleme. Mesela vizyon panosu oluşturabilir. Eğer 6 ise bunu kolaylıkla yapabilir. Rüyalarından ilham alabilir. Yine aynı şekilde coşkuyla, neşeyle ve sevgiyle problemlerin ardındaki hakikati görüp onu severek, onun imgelemesini yaparak sanki o problem aşılmış da güzel günler gelmişçesine imgeleme yaparak, vizyon panosu oluşturarak, yazarak, yazmak da çok önemlidir altılar için. Yazarak, güzel şeyler yazarak tabii ki bu problemlerini aşabilirler. Peki geldik 7'ye. 7 neydi arkadaşlar? Analitik zeka, Yaradan'a tam teslim olma ve akışta kalma, düşünme ve sorgulamanın rakamıydı. 7 kişileri sıkıntıları aşma şekilleri daha kolay oluyor. Ben analizlerde bunu gördüm. Farkındalıkları yüksek oluyorlar çünkü muhakeme yetenekleri güçlü olduğundan bu da oluyor. Evet, bir sıkıntı geliyor, oluyor. Onu enine boyuna bir şekilde ölçüyor, tartıyor, analiz ediyor. Yapabilirliğini yapıyor. Yanlış yaptığı yeri kabulleniyor. Kendi kendini eleştiriyor bu konuda. Evet, burada yanlış yaptım diyor. Ve daha sonra da kişi ne yapıyor arkadaşlar? Bunun çözümüne bakıyor. Yani sorunda çok oyalanmaz 7 kişileri, çözümüne bakarlar. Bu yönden zekaları bayağı aktif olarak çalışıyor. 8'e geldik.
Buraya 8 yazalım şöyle. 8'e geldiğimiz zaman da arkadaşlar sıkıntıları aşma şekillerinde. Şimdi 8 neydi bizim? Maddi bolluk, dünya için çok iyi bir rakamdı. Otoriteydi, yine aynı şekilde güçtü. Çok dünyalık bir rakamdı. Sıkıntı geldi. Ne yapacak? Gücünü nerede yanlış kullandı? Nerede? Belki de bazen öyle konuşmalara şahit oluyorum ki böyle sanki yaradanla, yani haşa böyle aşık atar gibi konuşuluyor. Kardeşim biz gücü, şifayı, ilmi, her şeyi biz yaradandan alıyoruz. Biz sadece vesile boyutunda dünyadayız zaten. Ama kişiler bazen konuştukları kelimelerin nereye gittiğinden haberi bile olmuyor. Daha sonra da kendi öyle çok güçlüyüm dediği yerden güçsüzlükle sınanıyor. Çünkü insanlar böyledir arkadaşlar. Neye böyle benim derseniz ben dediğiniz yerden imtihan olursunuz. Benim dediğiniz yerden imtihan olursunuz. Onun için yapmamaya gayret gösterelim. 8 kişilerin, yani 8 geldiği zaman da buraya arkadaşlar ne yapacak? Gücümü ben nerede yanlış kullandım? Bir onu sorgulayacak. Daha sonra ben bu kişilere şöyle söylüyorum. Hani bu kişiler biraz parayı da severler, maddi gücü. Zekatını ver, sadakanı ver. Sıkıntını böyle aşabilirsin. Kendinde olmayan bir güç görüyorsan Yaradan'a teslim olmayı öğren. Yani güç zaten gücün merkezi o. Sen hiçsin, hiçbir şeysin. Ve bu sıkıntını Yaradan'ın gücüyle ona teslim ol, tevekkül et, elinden geleni yap, tevekkül et ve daha sonra Yaradan'ın gücüyle beraber bu problemi çözmeye çalış. Sen bir aradan çekil bakalım. Bu kişiler çok materyalisttir. Yani maddiyat ve dünya ile çok iyi bağ kurdukları için manevi anlamda biraz sıkıntı yaşayabiliyorlar. Onlara bunu hatırlatmamız gerekiyor. Peki geldik 9'a arkadaşlar. 9 neydi arkadaşlar? Evrensel, yüce, bilge, öğretmendi. Yani burada ne yapacak kişi? Zaten 9 kişiler arkadaşlar, 7'de analitik düşünme ve teslim olma var ama 9 da tamamen kainatla böyle frekansını tutturmuş kişilerdir bunlar. Şifacılardır. Kendilerini şifalandırırlar. Diğer insanlara şifaya vesile olurlar. Sorunlar, sıkıntılar geldiği zaman hemen başlarlar dua etmeye, Yaradan'a el açmaya, insanlardan dua istemeye, daha çok iyilik yaparlar. Mesela burada size bir şey anlatmak istiyorum. İyilik yaptığınız zaman, bakın burada dünyayı bir dağ gibi düşünün, tamam mı? Dağ ne yaparsınız? Siz bağırdığınız zaman o da size aynı şekilde yankılama şeklinde geri gönderir. Şimdi biz de eğer bir problem, bir sıkıntı, bir durum varsa arkadaşlar, bunu çözmek istiyorsak ne yapacağız? İyilik yapacağız. Öncelikle iyilik yapacağız ki iyilik yapacak birileri bize gelsin. Yani sürekli birileri gelsin bize iyilik yapsın diye bir şey yok. Hayatınızda ne istiyorsanız, neye ulaşmak istiyorsanız önce onu alma gayretinden çok vermeye uğraşın arkadaşlar. Sevgi mi istiyorsunuz? Sevgi verin. Para mı istiyorsunuz? Para verin.
Güç mü istiyorsunuz? Güce destek olun. Hayallerinizi mi gerçekleştirmek istiyorsunuz? Başkalarının hayallerini gerçekleştirmede vesile olun. Sonra sizin hayaliniz gerçekleşecek. Burası bir yankılama çünkü. Ne istiyorsanız önce verin. Almaya gayret göstermeyin. Verdikçe hem çoğalıyor hem de size geri gelmesi daha kolay oluyor. Benim açıkçası uyguladığım formüllerden bir tanesi. 9 kişi zaten kainatla mükemmel bir derecede titreşebilir ve aynı şekilde Yaradan'a teslim olur. O iyilik yapar, kolektife destek olur ve daha sonrasında bu sıkıntısını aşar diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimizin artık yeni konsepti böyle olacak, eğer beğenirseniz tabii ki. Ve bu videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizler iyi ki varsınız, iyi ki bu kanaldasınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.